Merhaba, bugün sizlerle Yahudi tarihinin ve kültürünün en gizemli sırlarını keşfedeceğiz. Hazır olun, çünkü bazıları sizi gerçekten şaşırtacak. Hadi başlayalım. Yahudi tarihi binlerce yıl öncesine dayanıyor ama birçok belge kaybolmuş. Antik sinagoglardan çıkan el yazmaları, içerdiği sırlar yüzünden günümüze ulaşamamış. Tarihçiler, bu belgelerin kayıp dünyanın ipuçlarını sakladığını düşünüyor. Tora sadece bir dini metin değil, aynı zamanda gizemli sembollerle dolu bir tarih kaydı. Bazı hikayeler yüzeyde görünenden çok daha derin anlamlar taşıyor. Sadece derinlemesine tefsir yapabilenler bu sırları çözebiliyor. Tarih boyunca Yahudi toplumu birçok gizemli dehaya ev sahipliği yaptı. Bazıları eserlerini anonim bıraktı, kimisi ise gölgede kaldı. Bu zihinler, tarihin akışını etkileyen katkılarda bulunmuş olabilir. Yahudiler tarih boyunca birçok kez sürgün edildi. Ama bu sadece göç değil, gizemli kayboluşlar ve ilginç bağlantılarla dolu bir yolculuk. Bugün bazı sırların kaynağı bu uzun diaspora döneminde saklı olabilir. Kabala, Yahudi mistisizminin en gizemli alanı. Semboller ve ritüeller binlerce yıldır sadece seçilmiş kişiler tarafından biliniyor. Evrenin işleyişiyle ilgili şaşırtıcı sırlar içerdiği söyleniyor. Bazı kraliyet saraylarıyla Yahudi toplulukları arasındaki ilişkiler sadece belirli belgelerde kayıtlı. Bu belgeler, dünyanın akışını değiştirecek sırlar içerebilir. Tarih her zaman yüzeyde gördüğünüzden ibaret değil. Yahudi kültüründe çoğu insanın bilmediği ritüeller var. Sadece dini değil, aynı zamanda toplulukların tarih boyunca hayatta kalmasını sağlayan sembolik anlamlar taşıyorlar. Yahudi halkı, bilimden sanata, kültürden ekonomiye kadar dünyayı etkiledi. Ama pek çok katkı gözlerden kaçtı. Bu tarihin içinde görünmeyen bir ağ oluşturuyor. Dünya çapında antik sinagoglar ve arkeolojik alanlar var. Bazıları hala keşfedilmeyi bekliyor ve bazı taş yazıtlar çözülememiş durumda. Belki de binlerce yıl öncesinden bir mesaj taşıyorlar. Kabala ve mistik öğretiler sadece geçmiş değil, gelecekle ilgili de ipuçları içeriyor. Bazı semboller, yaşanacak olaylara dair öngörüler sunuyor olabilir. Belki de farkında olmadan bu bilgileri kullanıyoruz. İşte Yahudi tarihinin en gizemli ve şaşırtıcı on sırrı. Eğer siz de böyle içeriklerin devamını görmek istiyorsanız, abone olun ve videoyu beğenin. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.